Merhaba arkadaşlar. Bayağı uzun bir gün arkadaşlar. Video çekmiyorduk. Artık video çekiyoruz.
Evet, bu video zamanı. Çok mutluyum.
Evet arkadaşlar. Ben PUBG Mobile kanalda açtım arkadaşlar. Gitmek istiyorsanız Atakan PUBG diye yazabilirsiniz. Orada da harika videolar artık koyacağım ve videoya geçmeden önce çok güzel bir haberim var arkadaşlar. Yeni bir PUBG kanalı açtım arkadaşlar. Bu PUBG kanalında henüz hiçbir video yok ama artık yükleyeceğim. Ve bakın kanalıma da Atakan PUBG. Ve arkadaşlar bu PUBG kanalında harika videolar koyacağım. Henüz video yok ama merak etmeyin. Harika videolar gelecek. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bugün ev yapacağız Yusuf'la beraber.
Ev yapmayacağız. Sen yapacaksın.
İkimiz için arkadaşlar bir tane ev yapacağız ama sonra geliştireceğiz ve daha fazla ev yapacağız. Öncelikle çalışma masasını da yanımıza alalım. Bayağı malzeme topladık ve şimdi gidiyoruz.
Hayır, toplamadık.
Gel Yusuf, çok konuşma.
Neredesin lan? Gel, geldim.
Beni konuşturma artık.
Tamam.
Köye yapalım şu evimizi.
Arkadaşlar önce videomuzu izlemeden abone ve like atmayı unutmayın.
Yusuf.
Efendim?
Sence ev nereye yapalım, köye mi?
Hayır.
Düzgün cevap versene.
Hayır.
Nereye yapalım?
Dur bir saniye.
Lava düşme sakın.
Oo. Lavda yapalım, lavda.
Köye mi yapalım? Söylesene, köye mi yapalım?
Hayır.
Nereye?
Gel. Yok, burası olmaz.
Nereye yapalım söyler misin?
İşte buraya. Tam buraya.
Köye yapmayalım mı?
Hayır, burası.
Gelsene lan. Çok konuşma.
Kendisi benden soruyor ve köye yapmayalım.
Çukura mı yapalım? Çukura mı yapalım be?
Nereden yapsan oradan yap lan. Alkış. Hey dur burası.
Tam buraya mı yapalım?
Evet.
Peki. Ben o zaman yapıyorum.
Tamamdır. Yaptım.
Birazcık çit gerekiyor.
Zümrüt verir misin bana?
Çit neredeydi? Bende çit vardı. Getirir misin lütfen? Ha, buradaymış. Sandıkta unuttum sanmıştım.
Zümrüt verir misin? Zümrüt verir misin? Zümrüt verir misin?
Dur bir dakika.
Zümrüt verir misin dedim.
Ne yapacaksın?
Lazım.
Ne yapacağını söyle.
Bir tane olsa yeter.
Pazarlık mı yapacaksın köylerle?
Evet.
Peki tamam. Sonra zaten ben zümrüt alabilirim. Satın alabilirim.
Zümrüt. Zümrüt var bende abi.
Şimdi ben bak bunun üstündeki odunu kırarak bak burada çit varmış hazır.
Sende ne var? Palta başka. Oo, nedir Oo.
Baksana.
Zümrüt. Birazdan geliyorum.
Yusuf bir bakar mısın?
Efendim.
Bak burada hazırlanmış çit vardır. Bunu uzatacağım yukarısındaki tahtayı keserek. Böylece olacak evimiz. Tamamdır.
Ben geliyorum birazdan. Hadi eyvallah.
Tamamdır, tamam. Şimdi buradan sayacağım.
Eyvallah. He.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11,
Atakan!
12,
Atakan!
11'de keseyim.
Atakan!
Tamamdır. Ne oldu lan?
Neredesin?
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 9, 10.
8.
Tamamdır. Buradaki tahtaları şimdi kırayım. Lütfen gider misin köylü? Seninle uğraşacak vaktim yok şu anda. Arkadaşlar harika bir ev yapacağız. Ben iki katlı harika bir ev biliyorum. Zaten arkadaşlar diğer videolarımdan biliyorsunuzdur.
Yapacağız.
Diğer videolarımda var. Harika bir ev yapıyorum. Şimdi buradan yine sayacağız.
Atakan abim iyiyimiz.
2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10. Tamamdır. Şimdi birazcık toprağa ihtiyacım var. Bende var mı toprak acaba? Hayır, yokmuş.
Atakan!
Ne oldu? Ne oldu?
Atakan! Ben sevgili oldum. 2 tane zümrütüm var. Senin yok. Aa.
Ben vermedim mi lan sana onu?
Niye ticaret yapamıyoruz ya? Zümrüt, zümrüt.
Buraya şimdi
Bununla ticaret ol. Aa, bununla oynamış.
2, 3, 4, 5, 6,
Atakan, senin zümrütünü 3, 2, 1 kata taşıdım.
8, 9, 10.
Duyuyor musun lan beni? Atakan abimiz en iyimiz.
Yusuf beni meşgul etme, sonra verirsin Zümrüt'ü.
Atakan abimiz en iyimiz. Atakan abimiz en iyimiz.
Sen birazcık avlanmaya gider misin? Ben ev yapıyorum.
Yapma.
Avlanmaya git birazcık.
Hayır. Uf be, hiçbir şey yok. Ben Nether'e gidiyorum.
Birazcık avlanır mısın canıma? Yani canım demişim. Karnım acıkıyor.
Al. Havuç vereyim. Gel. Al.
Tamam.
Ben Nether'e gidiyorum. Hadi eyvallah.
Peki. Ne yapacaksın Nether'da?
Herkes öldüreceğim.
Nasıl öldüreceksin herkes?
Biraz altın alacağım. Orada ticaret yapacağım. Bir şey olmaz değil mi? Duyuyor musun beni?
Evet, bir şey olmadı merak.
Alıyorum altına. Sonra bana kızma.
Birazcık al, hepsini alma.
7 tane varmış. 7'nin 4'ünü alıyorum. Hayır. 7 tane değil, 10 tane varmış.
4 6 peki.
5 tane alıyorum.
6 7 8 9 10.
5 tane aldım. Hakkını helal et.
Tamamdır. Artık tahtaları yapalım buradan. <laughs>
Ben Nether'e gidiyorum.
Git git.
Gideceğim. Biraz altın aldım, topladık, hadi eyvallah. Ona göre Allah. Oğlum neredeyim ben? Oğlum burada gaz var.
Kaç o zaman. Ben birazdan yardıma gelirim. Ev yaptıktan sonra.
Ben size hiçbir şey yapmadım ki. Oyunum takılıyor. Var. Gel.
Verebilir misin?
Buyur.
Odun lazım, tahta değil. Böyle odun değil, başka.
Var. Buyur.
Soyulmuş değil, başka.
Var. Var var var. Buyur.
Ya dalga geçmesene, verir misin?
Tamam tamam. Geriye ver lan. Bunları geriye ver.
Verecek misin, vermeyecek misin?
Verdim ya. Ha, anlamışsın.
Vermedin.
Al. Bunları da ver ver ver. Ver ver ver. Oğlum nereye yapıyorsun?
Tamamdır.
Bana geldi mi? Oğlum bana gelmedi.
Nasıl sana gelmedi?
Gelmedi. Bende et var, sende var mı?
Aa, akşam olmuş.
Gel ağaç vereceğim.
Peki, hadi evimizi yapmaya gidelim artık.
Ben gidiyorum, benim işim var.
Ne işin var?
İşim çıktı ya.
Peki, gidebilirsin.
Oğlum köpek balığı geliyor lan.
Geleceksin değil mi sonra?
Evet hadi eyvallah.
Peki ben ev yapayım o zaman. Hoşça kal.
Ben çık.
Evet arkadaşlar, Yusuf'un işi varmış, çıktı. Ben de şimdi tek başıma artık ev yaparım. En azından arkadaşlar çıkmadan eşyalarını alsaydım İyiydi. Söylemeyi unuttum ama şu çoktan çıktı bile.
Arkadaşlar eve asansör yapacağız. O yüzden şey koymadım arkadaşlar, merdiven koymadım. Mama bloğumuz da var. Güzel bir asansör yapacağız artık. Şimdilik arkadaşlar buradan buraya kadar, yukarı kadar çıkmam lazım.
Clima perfeito, noite enluarada. Faro afiado, os caçador vai à caça. Na captura
Şu ağaçları bir kırsam tamamdır. Artık yaşayabiliriz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, ben bunları kırarım. Neyse arkadaşlar, artık evimiz bitti ve artık videoda arkadaşlar burada bitti. Bir dahaki sefer arkadaşlar Yusuf'ta olacak. Tekrardan arkadaşlar belki başka bir video çekeriz. Köy falan ararız. Belki cehenneme gideriz. Bilmiyorum. Ama çekeriz arkadaşlar. Merak etmeyin. Ama lütfen sizler de arkadaşlar bu videoyu desteklemeyi unutmayın. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Abone olmayan birçok kişi var. Neyse arkadaşlar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bir dahaki bölümde harika macera dolu anlar yaşayacağız. Görüşmek üzere.